Kanalımdan herkese merhabalar. Ben Gül. Sararmış, yağlanmış, kirlenmiş evyelerimizi kolay bir şekilde nasıl temizleyebiliriz? Oldukça kirli bir evye, kamerada daha net görünmesi için bu kadar yağlanmasını, sararmasını bekledim. Şöyle net bir şekilde görünüyor. Şimdi bu evyeyi nasıl temizleyebiliriz? Evyemizin hem temiz hem de hijyen olabilmesi için öncelikle karbonat kullanıyorum. Yaklaşık olarak bir çorba kaşığı kadar karbonat kullanacağım. Dilerseniz iki çorba kaşığı da kullanabilirsiniz. Şöyle karbonatımızdan alarak evyenin üzerine boşaltıyorum. İkinci olarak da bulaşık sıvı deterjan kullanıyorum. Onun da markası fark etmiyor. Herhangi bir marka olabilir fakat biraz kaliteli olursa daha iyi olur. iki veya üç çorba kaşığı kadar da bulaşık sıvısı ekledikten sonra üç farklı alet deneyerek en güzel hangisi temizliyor onu söylemek istiyorum. İlk olarak bu fırçayı kullanıyoruz. Bu fırça ile şöyle bastırıyorum. Bu tam anlamıyla temizlemedi. Düz yüzeylerde birazcık etkili oldu fakat detayları tam temizlemiyor. Şöyle göstermek istiyorum. Örneğin bunu tam temizlemedi. Şimdi diş fırçası ile temizleyelim. Biraz ıslatalım şöyle deterjanı ve karbonatı ıslattıktan sonra şöyle temizliyorum. Bu da tam anlamıyla detaylara inmiyor. Net olarak temizlemiyor. Şimdi bulaşık süngeri ile yeşil kısmını biraz ıslatarak yumuşattım ve bulaşık süngeri ile temizliyorum. Bulaşık süngerinin yeşil tarafıyla her tarafı güzelce temizleyebiliriz. Her tarafa kolaylıkla, rahatlıkla girebiliyor. Bütün detayları temizliyor. Bulaşık süngerini ben tavsiye ediyorum. Diğerlerini yapmak isterseniz de siz bilirsiniz. Fakat büyük olan fırça hiçbir şekilde temizlemedi. Küçük detayları temizlemiyor. Hatta biraz bastırdığımızda çizmelere de neden olabiliyor. Sünger ile temizlemeyi ben tercih ediyorum. Evyedeki bütün sarı lekeler, yağlar, kirler çözüldü, temizlendi. Güzel bir durulama yapıyoruz ve duruladıktan sonra da kuru bir mikrofiber bir bezle kurulama yapıyoruz. Böylece evyemiz daha güzel parlayacaktır. Temizliği daha net ortaya çıkacaktır. Evye temizliğimizi günlük yapıyoruz. Tabii ki bu kadar sararmasını beklemiyoruz. Ben video amaçlı bu kadar kirlenmesini bekledim. Bunu da hatırlatayım.